Taş alacak adam. Bıraktım hemen istop ediyor. Bir de kızıyor. Geliyor burayı bağlıyor. Bağlıyor. İstop etmesin diye bağlıyor. Bunları bağlayamazsınız. Çünkü bağlarsanız vites geçmez. Sürekli geçerse sürekli gider. Durmaz. O yüzden bağlayamazsınız. Hiç kimse de bağlamıyor. Hiç kimse de bu sistemi iptal etmemiştir. Ama kuru balatalı debriyaj sistemlerinde arıza çok yaptığı sebebiyle daha bugün geldi daha adam eski sisteme çevirmeye çalışmışlar. Aldığı yer ise kabul etmemiş yani. Yapmamış eski sistemi. Ben de dedim ki eski sisteme çevirdiği zaman sana bir şey olursa adam sorumluluk olur. O yüzden çevirememiştir demişti dedim. Tabii ki çevirmeyecek adam. Tebrik ediyorum. Her neyse bunun dışında 5 yıl şanzıman garantisi var. 5 yıl. Bunu neredeyse 4-5 yıldır bayiyim. Olumsuz yönler, en ufak olumsuzluk olduğunda fabrikaya bildiriyoruz. Ar-Ge yapıyoruz, geliştiriyoruz. Daima da gelişen bir şey. Başka markalar gibi sadece biz biliriz işimizi deyip çiftçiye gözünü kulağını kapatanlardan değil, aksine çiftçinin sorunlarını görüp resimleri ve Ar-Ge toplantısında görüşüp sorunları çözen bir markamız Bolat Atom, Bolat firması. Bu yüzden kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah yani bu zamana kadar çizgilerinden şaşmamak için ellerinden gelen yaptılar ve de bu sebeple başarılı oldular. Bundan sonra da bir ömür hem satış öncesi hem satış sonrası başarılar da daim olmasını diliyorum. Şimdi Bolat Atom çapa makinesi alacak olanlar ise bazı kartlara 8, bazı kartlara 7, bazı kartlara 6 taksit seçenekleri var. Tabii açıklama kısmına numara bırakırım. Oradan sipariş edebilirsiniz. Şimdi makineyi başka ne özelliği vardı? Başka 7 HP dizel. Bakın viteslere bakalım. Viteslerini göstereyim. Vitesleri. Burada R var. Yaklaştım. R var. R. Hemen ileri aldığında 0 var. 1 var. Bunda vitesleri geçirirken böyle debriyaja da basmanıza gerek yok. En sonunda 3 var. 3 ileri 1 geri vites var ayrıca. Şeyde gidonu da çevirebiliyorsunuz basit bir şekilde bak. Gördüğünüz gibi. Yani ağaç aralarına girmek için çevirebiliyorsunuz. Ayrıca bu kısmında topuk bilye gibi bir bilye var. Topuk bilye. Gördün mü? Ne kadar dönebiliyor. Hemen böyle ağaç arasını geçiyoruz sonra hemen anında geri düzeltebiliyorsunuz. Yani şuraya da manet koyabilir.